Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde Apache server'ı kurmuştuk. Localhost'umuzu oluşturmuştuk. Şimdi o localhost'un içindeyiz. Yani C dizinin Apache server'ın içinde W W W e, klasörün içindeyiz. Yani localhost'un içindeyiz. Şimdi buraya bir tane klasör oluşturalım. P H P dersler şeklinde ya da dersleri. Şimdi e, bu klasörün içine gireceğiz. E, yeni P H P dokümanı oluşturacağız. E, ilk olarak e, yazdırma komutunu göreceğiz. Ama ondan önce e, bir küçük ayrıntı göstermek istiyorum. Yeni deyip metin belgesi açacağız. Ama, e, bu metin belgesinin uzantısı T X T şeklindedir. E, şimdi araçlardan klasör seçeneklerine gireceğiz. Buradan dosya türlerine gireceğiz. E, T X T'yi bulacağız T harfinde. T X T bulduk. Buradan gelişmişe tıklayacağız. Ee, ve şuradaki iki özelliği aktif hale getirdiğimiz zaman T X T dosyalarının uzantısı görünür hale gelecek. Ee, şimdi T X T dosyaları isimlerini değiştirerek P H P dosyalarımızı oluşturmaya başlayacağız. Buna index nokta P H P adını vereceğiz. Değiştirmek istiyor musunuz diyecek. Evet dediğimiz zaman bir index, e, P H P'miz oluşmuş oldu. Şu anda bunun içi boş. E, bunu birlikte açla not defteriyle açabiliriz. Dreamweaver sekiz ile açabiliriz. E, veyahut Microsoft FrontPage derleyicisiyle açabiliriz. Evet, sağ tıklayıp birlikte aç deyip program seçten FrontPage, Microsoft Office FrontPage seçelim. Dreamweaver'dan daha basit bir program. En azından başlangıç seviyesi için, e, anlaşılması daha kolay olur. E, bu programı seçelim. Bu tür dosya açmak için, e, her zaman bu programı kullan diyelim. Tamam'a bastığımız zaman default olarak da FrontPage'i ayarladık. Şimdi kod kısmına geldiğimiz zaman programda, e, sayfanın boş olduğunu görüyoruz. Çünkü hiçbir kod yazmadık. Şimdi bu dersimizde ekrana, e, yazdırma komutunu göreceğiz. E, şimdi P H P'de P H P tagları P H P soru işareti tagı kapatıyoruz. Bu şekilde olmaktadır. E, P H P'nin, e, diğer bir yazılım şekli, bu P H P'yi kaldırıp bu şekilde de yazabiliriz ama bazı, e, bazen sorun çıkarmaktadır. E, default yani klasik, e, biçimde yazımı bu şekildedir. E, P H P kodlarının bu, bu taglar arasında yazacağız. E, şimdi ekrana yazdırma komutunu görelim. E, P H P'de, e, ekrana yazdırma komutunu görmeden önce E, H T M L'deki örneği verelim. Mesela buna a nokta H T M L diyelim. Bir H T M L oluşturalım. Bu H T M L'i front page'e sürüklüyorum. Bir daha yapalım. Şuraya. Evet, a nokta H T M L'imiz geldi. Kod kısmındayız. Mesela burada H T M L dokümanı yazalım. Bunu C T R L S ile kaydediyoruz. Sonra bunu tıklayıp çağırdığımız zaman direkt ekrana H T M L dokümanı yazısı geliyor. Yani H T M L'de hiçbir ekstra koda gerek duymadan, e, ekrana istediğimiz yazıyı yazdırabiliyoruz. E, bağlantıyı göster dediğimiz zaman, affedersiniz, e, sayfa kaynağını göster dediğimiz zaman gördüğünüz gibi, e, direkt H T M L dokümanı şeklinde yazı karşımıza çıkıyor. E, ben Mozilla Firefox, e, kullanıyorum. E, Internet Explorer'da, e, aynı denemeleri yapabilirsiniz. E, şimdi, e, H T M L'de hiçbir kod, e, gerekmediğini gördük. Ama P H P'de aynen bu şekilde değil. Eğer buraya P H P dokümanı yazalım. C T R L S ile kaydedelim. Ve buradan bunu kapatalım da Explorer'da çalışalım. Localhost'ta P H P derslerini çağıralım. Gördüğünüz gibi index nokta P H P bize satır üçte, e, hata olduğunu söylüyor. Bu hata ne, ona bakalım. Çünkü P H P doküm-, dokümanı şeklinde burada bir yazı görüyor ve bu yazının ne olduğunu anlayamıyor P H P. E, buna bir komut yazmamız lazım. İşte bu komutta yazdırma komutu olan echo komutu. Echo komutunu yazıyoruz ve yazdırmak istediğimizi çift tırnak içinde belirtip noktalı virgülü koyuyoruz ve, e, yazdırma komutumuz tamamlanıyor. Şimdi C T R L S ile bunu save'ledik. Buraya geldim, e, Explorer'la yenile dedim. Gördüğünüz gibi P H P dokümanı karşımıza çıktı. Sağ tıklayıp kaynağı göster, kaynağı görüntüle diyorum. Gördüğünüz gibi P H P dokümanı yazısı çıkıyor ama P H P tagları, kodlaması, komutları, echo, P H P komutu karşımıza çıkmıyor. E, bu da ko-, e, web sitemizde, sayfalarımızda kullandığımız komutların gizliliği açısından önemli. Kodlamanın gizliliği açısından. E, diğer bir yazdırma komutu da normal print komutu. C T R L S diyoruz. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi yine P H P dokümanı yazısı karşımıza geliyor. E, şimdi, e, P H P'de yazdırma komutunu echo demiştik. E, şimdi bu komutu yazdık. E, ve çift tırnak içine belirtmemiz gerektiğini söyledik. Bu iki çift, çift tırnağın arasına bir çift tırnak da koyamayız. Şimdi neden koyamayız? Yine C T R L S ile hafızaya aldık. Gösterdik, yeniledik. Gördüğünüz gibi yine bir yazım hatası veriyor. Çift tırnak, e, hatası veriyor. Şimdi eğer bu şekilde çift tırnak kullanacaksak E, içinde. E, neden böyle bir hata verdi? Çünkü birinci çift tırnak komut birinci çift tırnağı gördü ve ikinci çift tırnağa gelince komut bitti ve burada bir noktalı virgül aradı. Yani başka bir satıra geçme komutunu aradı. Olmadığı için bir yazım hatası verdi bize. E, bu şekilde iki çift tırnak arasında çift tırnak e, kullanamayız. Fakat tek tırnak kullanmamız gerekiyorsa kullanabiliriz eğer yazımda. Mesela şöyle P H P'nin dokümanları şeklinde bir yazı yazdırmak istiyoruz. Hafızaya aldık. Yenile dedik. Gördüğünüz gibi tek tırnak çift tırnak arasında kullanılabiliyor. Ee, bir de şöyle bir durum var. Eğer illaki çift tırnak kullanmak istiyorsak çift tırnak koyup buraya ters bölü işareti veya ters slash işareti koyarak e, bu çift tırnağın işleme girmemesini sağlayabiliriz. Hafızaya aldık. E, C T R L S ile yenile dedik. Gördüğünüz gibi P H P'nin burada çift tırnak e, gözüküyor. Ama bir hata vermiyor. Çünkü bu ters slash işaretiyle bunu işleme koyma şeklinde e, bir nevi bunu da bir yazı karakteri olarak gör şeklinde bir komut verdik. E, şimdi dedik iki çift tırnak arasında çift tırnak kullanılmaz, tek tırnak kullanılabilir veya bu yazdırma komutunu tek tırnaklar arasına da yapabiliriz. Hemen hafızaya alıp onu da görelim. Yenile dediğimiz zaman gördüğünüz gibi hata vermiyor. Şimdi aynı kural burada da geçerli. İki tek tırnak arasına tek tırnak koyulmaz. Hata verir. Hemen hafızaya alıp bakalım. Yenile dedik. Gördüğünüz gibi yine tek tırnak çift tırnak yazım hatası verdi bize. Ama araya çift tırnak koyulabilir. Yine hafızaya alalım. Bakalım. Gördüğünüz gibi iki tek tırnak arası, tek tırnak arasına çift tırnak koyuluyor. Eğer yine tek tırnak koymak istiyorsak ters bölü işaretiyle tek tırnağı koyacağız. Gördüğünüz gibi o zaman tek tırnak kullanabiliyoruz. Evet, P H P'de e, yazdırma komutları bu şekilde echo ve print komutuyla P H P'de e, ekrana yansıtmak istediğimiz yazıyı ya da e, fonksiyonu, komutu neyse e, echo ile ekrana getirebiliyoruz.